Bosna'da yaşayan, herkesçe tanınan ama hiç ayık gezmeyen Mestane adında biri vardı. İnsanlar Mestane'den sürekli şikayet ederlerdi. Yolda gördüklerinde yollarını değiştirir, ismini duyduklarında ise illallah ettik derlerdi. Mestane bir gün telaşla muhtarın kapısına dayandı. "Muhtar, içeride olduğunu biliyorum, aç kapıyı" dedi. Muhtar endişeli bir şekilde kapının oraya geldi. "Hayırdır Mestane, ne oldu?" dedi. Mestane, "Muhtar, ben bu gece rüyamda Resulullah'ı gördüm" dedi. "Beni yakamdan öyle bir tuttu ki, öyle bir savurdu ki beni" dedi. "Kendine gel Mestan, yanıma ziyarete gel" dedi. "Ne olur muhtar, beni Resulullah'a götür" dedi. Tabi muhtar bunun Mestane'nin içki parası almak için yaptığı oyunlardan biri zannetti. Cebine 3-5 kuruş sıkıştırıp göndermeye çalıştı. Mestane buna sinirlendi. "Muhtar, ben sana beni Resulullah'a götür diyorum, sen ise benim cebime para sıkıştırıyorsun" dedi. "Resulullah beni bekliyor, ne olur bir şey yap, beni Resulullah'a götür" dedi. Ama nafile. Mestane istediği cevabı alamadı. Köydeki herkesin kapısını teker teker çaldı. Ama sonuç onlarda da değişmedi. İnsanlar Mestane başlarına bela olmasın diye cebine 3-5 kuruş koyup gönderdiler. Mestanenin topladığı 3-5 kuruş onu hacca götürecek kadar fazla değildi. Sonunda tek çare olarak yine muhtarın yanına gitti. "Sen bu köyün yardımcısı değil misin?" dedi muhtara. "Köylünün yardıma ihtiyacı olduğu zaman sen olmayacak mısın?" dedi. Muhtar olayın ciddiyetinin farkına vardı. 3-5 tane ineğini satıp Mestane ile hacca gitmeye karar verdi. Mestane ile muhtar ilk önce Medine'ye gittiler. Kafile ile otelin önünde ayrıldılar. Otobüsün durmasıyla birlikte Mestane otobüsten fırlayıp gitti. Muhtar arkadan, "Mestane dur, nereye gidiyorsun? Önce bir otele gidip valizlerimizi yerleştirelim" dedi. Ama nafile. Mestane hiç olmadığı kadar hızlı bir şekilde koşuyordu. Yolda gördüklerine ben Resulullah'ı nerede bulabilirim diye soruyordu. Yoldakiler ise Mescid-i Nebevi'yi işaret ediyorlardı. Mestane önde, muhtar arkada koşuşturuyorlardı. Çünkü birbirlerini kaybederlerse bir daha bulma ihtimali neredeyse yoktu. Mestane Mescid-i Nebevi'yi saran duvarların yanına geldiğinde "Ya Resulallah, işte geldim, sonunda yanına gelebildim" dedi. Mescid-i Nebevi'de yeşil halıların bulunduğu cennet bahçesi denilen bir yer var. Oradaki insanlar 2 rekat namaz kılabilmek için saatlerce bekledikleri oluyormuş ve çoğu da kılamadan geri dönüyormuş. Ama Mestane o kalabalığı bir sürat teknesi gibi yarıp geçmiş. Peygamber Efendimizin kabrinin olduğu yere gelince "Ya Resulallah, geldim sonunda. Sen beni çağırdın, ben de geldim. Sen beni ne kadar çok seviyormuşsun ki yanına çağırdın, beni davet ettin. Ama biliyor musun ya Resulallah, ben de seni çok seviyorum. Hiç kimseyi sevmediğim kadar çok seviyorum seni.
Senin için ta Bosnalardan geldim. Bosna nere, Medine nere? Ama biliyor musun ya Resulallah, en çok da neyi merak ediyorum? Acaba sen bana şefaat edecek misin? Mestane 1-2 saat boyunca Peygamber Efendimizin kabri başında konuşmaya devam etti. 1-2 saatin sonunda muhtar Mestane'ye doğru yaklaştı. Elini omzuna attı ve şöyle dedi. Mestane, hadi kalk gidelim. Bak ikimiz de çok yorulduk. Ayrıca valizlerimiz var. Otele taşıyalım. Orada dinlenelim. Yine buradayız. Gene geliriz dedi. Ama nafile. Mestane, muhtar, otobüste, valizde, otelde hepsi senin olsun. Ben burada kalacağım. Sen gitmek istiyorsan git dedi. Muhtar ne kadar çabaladıysa da nafile. O zamanlar Mescid-i Nebevi gece saat 12 civarında kapanıyordu. Gece saat 12'ye dayandığında görevliler Mestane'nin yanına geldi. Mestane, hadi kalk git. Sabah namazı vaktinde tekrar gel dediler. Ama Mestane, ne olur beni buradan çıkartmayın. Ben Resulullah'ın misafiriyim. Onun misafirini buradan çıkartmayın ne olur dedi. Ve görevlilere yalvarmaya başladı. Görevliler Mestane'ye izin verdi. Mestane geceyi orada geçirdi. İlk günü böyle geçiren Mestane ikinci günü de aynı şekilde geçirdi. Üçüncü gün ise polislerden ve emniyetten sorumlu yetkili kişi geldi. Mestane'ye şöyle bir baktı. Mestane'nin rengi atmış, benzi solmuştu. Sadece zemzem içiyor ve namaz kılıyordu. Yetkili kişi oradaki polislere alın şunu dışarı çıkarın. Biraz bir şey yedirin. Ondan sonra gelmek istiyorsa yine gelsin dedi. Polislerin başka çaresi kalmamıştı. Emir büyük yerdendi. Mestane'ye onu götürmek istediklerini söylediler. Ama Mestane istemedi. Emir büyük yerden olduğu için 4-5 kişi Mestane'yi zorla götürmeye çalıştı. Ve başarıyorlardı da. Mestane ise şöyle dedi. Ya Resulallah, senin misafirini götürüyorlar. Beni buraya sen çağırmadın mı? Şimdi ise senin misafirini götürmelerine hiçbir şey yapmayacak mısın dedi. O anda Mestane ruhunu Hakk'a teslim etti. Görevliler hemen Mestane'yi bir mermerin üstüne yatırdılar. Kendisinin doktor olduğunu savunan birisi Mestane'yi hayata döndürmek için elinden geleni yaptı. Ama nafile. Mestane ruhunu çoktan Hakk'a teslim etmişti bile. En dipten en yukarıya çıkmak. Hangi durumdasın bilmiyorum. Hayatında neler olup bitiyor onu da bilmiyorum. Ama mestane gibi dibe çökmüş, insanların sevmediği, Allah'ı hiç hatırlamayan birisi bile böyle yüksek mertebede ölüme gidiyor.
Senin de böyle yüksek mertebelerde gitmeyeceğin ne malum kardeşim. Sen ne yaparsan yap Allah seni affedebilir. Çünkü o merhametlilerin en merhametlisidir. Sen yeter ki ona karşı samimi ol. Onu iste, mestane gibi sev onu. Yürüdüğün doğru yolda her daim yürü. Ama yürüdüğün yolu sorgulamayıp asla yürüme. İnsanlar istiyor diye, insanlar bazı şeyleri güzel görüyor diye o yoldan yürüme. Ne doğruysa o yoldan yürü kardeşim. Umarım hayatındaki her şey istediğin gibi olur. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.